Türkiye Futbol Federasyonu Amedspor Gençler Birliği karşılaşmasının ardından Amedspor Kulübü, kulübün başkanı Burç Baysal'la kulübün teknik direktörü Servet Çetin'i Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etmişti. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Amedspor Kulübü ve yöneticileri hakkında ağır cezalar içeren kararlar aldı. Amedspor'un ev sahibi olduğu müsabakada taraftarların çirkin ve kötü tezahürat ettiği gerekçesiyle 195.000 TL para cezasıyla, Güney Alt ve Güney Üst tribünleriyle Batı Alt ve Batı Üst tribünlerinde toplam 9 blokta yer alan seyircilerin elektronik biletlerinin bloke edilmesi ve bir ev sahibi oldukları maçı izlememe cezası verildi. Aynı müsabakada saha olayları nedeniyle de kulüp 126.000 TL para cezasına çarptırıldı. Taraftarların yine çirkin tezahürat ve saha olaylarına karıştığı belirlenen bazı tribün bloklarındaki taraftarların biletleri bloke edilerek bir sonraki iç saha maçına iki kez girişleri yasaklandı. Amedspor'un resmi X hesabından yaptığı açıklama sebebiyle ise 200.000 TL para cezası verildi. Kulübün başkanı Burç Baysal'a ise toplam 44 gün hak mahrumiyeti cezası verildi. Kulübün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımlar sebebiyle 23 gün hak mahrumiyeti, sportmenliğe aykırı hareketi sebebiyle 21 gün hak mahrumiyeti ve 78.000 TL para cezasına çarptırıldı. Amedspor Teknik Direktörü Servet Çetin'e ise Radyo Spor'a yaptığı açıklamalar sebebiyle bir resmi maçta soyunma odası ve yedek kulübesine giriş yasağı getirildi. Ayrıca 100.000 TL para cezasına çarptırıldı. Amedspor'a ve yöneticilerine verilen bu ağır cezalar playoff mücadelesi veren kulübün önümüzdeki maçlarda önemli eksiklikler yaşamasına sebep olacağı öngörülürken kulübün cezalara kısa süre içerisinde itiraz edeceği öğrenildi.